Sayın Kaymakamımız tören alanımıza teşrif etmiş bulunuyorlar. Arz ederim.
Batu Kemal'e de söyle çeksin fotoğrafını.
Hocam sen de şurada
Ha, şimdi size onu soracağım. Buraya mı gelin?
Diyordum ya, nesiymiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Siyasi parti temsilcilerimiz, protokolümüzün kıymetli mensupları, bu vatan için canlarını vermiş canımız, kanımız, şehitlerimizin değerli günü ve Çanakkale'deki eşsiz vatan savunmasının yüz onuncu yıl dönümü münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma törenimize hoş geldiniz. Törenini arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı, kapanış. Kaymakamlık makamı çelengi sunulacaktır. Arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Sağa, sola, dön. Çelenk al. Uygun hazır. Marş. Çelenk bırak. Geri dön.
Dikkat. İyi bak.
Sağa, sola, dön. Dikkat. Geri bak. Sağa, sola, dön. Yerlerinize. Marş marş.
Arz ederim.
Bayrak filama. Rahat. Hazır ol. Saygı duruşu İstiklal Marşı için. Dikkat!
Tören bölgesi! Fek! Orada! Selam! Dur! Dikkat!